Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz Crack PlayStation dört güncelleme videosu. Eğer cihazınız kırık değilse diğer videolarımda PlayStation dört kırma videoları var. PlayStation dört kırma ve güncelleme videosu da var. Şu anki video PlayStation dört kırık sürümü güncelleme. Daha önce Blu-ray ile kırma sürümünü göstermiştim. on iki nokta iki ve dokuz nokta sıfır sıfır arasındaki e, cihazlarınızı Blu-ray disk ile kırabiliyordunuz. Şimdi şöyle bir disk vardı. Bu diski benden tedarik edebilirsiniz e, ve güncelleme konusunda da yardımcı olacağım. Şimdi Blu-ray diskler e, genelde piyasadakiler, tabi yazılabilenler de var ama bizimkiler sabit e, düz şekilde olduğu için tek sefer yazdığımız için şu an on sekiz nokta sıfır beş sürümünde. Bunun için bir tane flash'a ihtiyacımız var. O kırma için payload bin dosyasını da ben flash'a yükledim. Şu an PlayStation dörde takılı durumda. Şöyle göstereyim. Şu an flash takılı. Yani size de o payload bin dosyasını açacağım. Burada da P S dört Explorer diye bir tane uygulama var. Onu yükleyeceksiniz P K G olarak. Tabii ki öncesinde bunu açmanız için şu an o da diğer oyunlar gibi kilitli durumda. Önce goldhen'i açıyoruz ve kırılmasını bekliyoruz. Yani sizin cihazınız kırıksa bu işlemi yapacaksınız. Kırık değilse diğer videolarımdan e, kırma işlemini öğrenebilirsiniz. Oradan kırdıktan sonra bu kısma geçebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi e, kırıldı. Tabii benimki kırık olduğu için on sekiz nokta sıfır altı oldu. Normalde on sekiz nokta sıfır beştir. Şimdi ne yapıyoruz? Ben tabii ki size yeni baştan anlatacağım için sanki on sekiz nokta altı değil de on sekiz nokta beşteymiş gibi göstereceğim. on sekiz nokta beşte nasıldı? Cihaz uyku moduna geçince, dinlenme moduna geçip açılınca e, oyunlar kilitleniyordu ve yeniden e, diske girmeniz gerekiyordu. İkincisi bazen uygulamada takılı kalıyordu, siyah ekranda kalabiliyordu. Şimdi ne yapacağız? E, flash'ımızı takıyoruz. Ben taktım. E, buradan P S dört Explorer'a tıklıyorum. Hata verebilir, vermez, duruma göre o esnada yeniden başlatırsınız. Şu an mesela açıldı. Bu uygulamaya giriyoruz. Gördüğünüz gibi sistem yazılımı on bir. Çarpıya bastım.
Şimdi dataya tıklıyorum. Gördüğünüz gibi payload bin dosyası var. Hani yok olduğunu varsayalım veya eski sürümde olduğunu varsayarsak şu an belki on sekiz nokta sıfır altı. Ee, bunu şöyle diyelim ki eskidir. Bunu alıp şöyle tuşlar ile aşağı geliyorum. Evet, telefon çaldı, video durdurdum. Ee, payload bin dosyasını e, siliyorum. Çarpıya tıkladım. Bu arada üçgene basıyoruz bunun için. Diyor ki silmek istiyor musunuz? Evet diyorum. Evet, silindi şu an. Sonra geliyoruz. Flash'ımız nerede? M N T'de olacak. M N T'ye tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada U S B'ler var. Genelde sıfırda oluyor ama eğer yoksa diğerlerine bakacaksınız. Geldim. Gördüğünüz gibi payload bin dosyası burada. Üçgene tıklıyorum. Burada options değil, üçgene tıklıyoruz. Üçgenden burada seçenekler çıkıyor. Kopyala diye çarpıya basıyorum. Sonra yuvarlak yuvarlak iki defa geri geliyorum. Datada sildiğimiz e, yere tekrar buraya yapıştıracağız e, payload bin dosyasını. Şimdi tekrar üçgene tıkladım. Ve buradan yapıştır diyorum. Çarpıya bastım. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi burada ne yapıyoruz? Bu uygulamayı kapatıyoruz. Ondan sonra cihazı yeniden başlatıp on sekiz nokta altı sürümünde devam ediyoruz. on sekiz nokta altı sürümü içinde size hangi yenilikler geldi onları da videonun son kısmında anlatacağım. Evet, cihazı şu an yeniden başlatıyorum. Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Ee, yani bu tür videoları yapmam için bana yardımcı olmuş olursunuz. Arkadaşlarınıza da önerirsiniz. Çünkü videolar izleniyor fakat e, abone olunmuyor. Genellikle short videolar daha çok izleniyor. Şimdi YouTube'da da videolar e, şey e, nasıl diyeyim, abone sayıları az olduğu için, izlenme sayısı az olduğu için öne çıkmıyor. Yani birebir benim yazdığım başına aynısını yazarsanız bile YouTube'da çıkmıyor. Yani bu durumda hani abone olursanız ve paylaşırsanız sevinirim. Çünkü yani öne çıkmak için başka alternatif yok. Zaten reklamsız yayınlıyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi cihaz geldi. Yeniden başlatıyorum. Şimdi goldhen'e tekrar geleceğim. Biraz bekliyorum. Önce biraz cihaz kendine gelsin. Ve çarpı tuşuna tıklıyorum. Yani yüzde doksan oranda stabil çalışıyor. Tabi olasılıklar üzerinde çalıştığımız için bazen hata verebilir. Şu an bekliyorum kırılsın. Ve kırıldı. Gördüğünüz gibi on sekiz nokta sıfır altı oldu. Normalde on sekiz nokta beş. Şimdi bu ekranda kalıyor. Ben P S tuşuna basıyorum. Şimdi gelen yeniliklere bakalım. Hangi yenilikler gelmiş? Şimdi ben P S tuşuna basıp geri çıktım. Şimdi bu, e, ben geri çıktım. Yeni gelen güzel özelliklerden biri. Şöyle setting'e geliyorum.
Şöyle uyku modu var. Üsttekini şu an zaten otomatik tiklenmiş vaziyette. Siz eğer kapalıysa tikleyeceksiniz. Burada uyku moduna e, geçtikten sonra tekrar açtığınızda kaldığı yerden devam ediyor. Tekrar diski çalıştırmanıza gerek yok. E, şurada Enable B T Auto Quit yazıyor. Üzerinde otomatik kapatma var. Yani siz e, GoldHEN'i çalıştırdığınızda otomatikmen e, cihaz kapanacak. Yani oradaki hani az önce ben e, siyah ekranda kaldım. Kendim P S tuşuna bastım. Burada otomatikmen kendi kendine kapatacak. İkincisi şöyle bir şey var. E, GoldHEN bittikten sonra, yani başlattıktan sonra bittikten sonra diski çıkar özelliği var. Ben bunu kullanmam. Ama siz kullanabilirsiniz. Kırdıktan sonra diski otomatik atıyor. E, zaten eğer hani ek, otomatik ekrana atmasa bile diski otomatik attığı için kendi kendine otomatik ana menüye geçiyor. Bunu tıklayabilirsiniz, tıklamayabilirsiniz. Yani ben disk içinde kalsın istiyorum. Çünkü çizilir dışarıda bir şeyler olur. Şimdi tekrar göstereyim size. Şöyle mesela e, yeniden uyku moduna geçeyim. Bu kısmı biraz atacağım. Evet, cihaz uyku moduna. Şu an açmaya çalışıyorum. Tabii ki daha tam uyku moduna geçmediği için algılamıyor. Şu an yeniden açılacak. Evet. Evet, cihazımız uyku modundan kalktı. Şu an giriyorum. GoldHEN'e girmiyorum tekrar. Ve şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an oyunlar açık. Yani kilitlenmedi. Şimdi bir de yeniden başlatayım. Yani dediğim bahsettiğim şu kırma işleminden sonra otomatikmen kendi menüye atıyor. Onu da göstereyim. Yeniden başlatıyorum. Bu kısmı da atlatıyorum. Sizin zamanınızı çalmamak için. Evet, cihazımız yeniden başladı. Yani bazı bölümleri atlattım ama genel olarak detaylı kapatıp açarken veya uyku modunda açıp açarken onları göstermeye çalıştım. Yani direkt buradan oraya kopyala, onu yapıştır, onu güncelle. Yani üç dakikalık video da yapabilirdim ama görmeniz için, yani ilk defa bu işi yapanlar için bu videoyu biraz uzun sürdü. Tabi atlattığım yerler de oldu. Şu an on sekiz nokta altı sürümünde gördüğünüz gibi uyku moduna atıp açtığımda oyun kaldığı yerden devam etti. Yani kilitlenmedi. Şimdi bir de e, şeyi test ediyoruz. Yeniden başlattık. GoldHEN'e girdiğimizde kendi kendine ana menüye atacak mı? Onu da e, tiklemiştik. Şu an kırdıktan sonra ana menüye otomatik atması lazım. Ve burada P S tuşunda siz de görün, hani en azından benim yapmadığım görün diye. Ben şu an hiçbir şeye basmıyorum.
Gördüğünüz gibi kendi kendine ana menüye geçti. Yani bu normalde P S tuşuna basıp ben kendim çıkıyordum. Ve az önce C D eject e, olayı da vardı. Onu da yaparsanız otomatikman C D de atıyor. Ve gördüğünüz gibi şu an oyunlar kırıldı, açıldı. Şöyle bayağı oyunlar da var içinde. Ne arasanız var. Tam bir koleksiyon. Şöyle biraz video oyunlar da göstereyim. Yani bayağı bayağı oyunlar var. Yani oyunlarda isteyenler e, için eğer kendi hard disklerini bana gönderirlerse onlara da uygun uyguna yardımcı olurum. Hem diski hem güncelleme konusunda hem oyun konusunda yardımcı olurum. Ee, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın ve abone olursanız sevinirim. Paylaşırsanız ayrıca sevinirim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.